Merhaba sevgili çocuklar. Telafi eğitim video serimize kaldığımız yerden devam edelim. Bugünün konusu sözcük kelime bilgisi. Hemen bilgi notumuzu okuyup etkinliklerimize başlayalım. Tek başına anlamı olan ya da tek başına anlamı olmayan ama cümle içinde anlam kazanan seslere veya ses topluluklarına sözcük ya da kelime denir. Sözcükler cümle kurmamızı sağlar. Bazı sözcüklerin anlamları yoktur. Örnek verelim mesela gibi, ile, ve, fakat bunların tek başına bir anlamı yok ama cümle içine koyduğumuz zaman bir anlam ifade ediyor. Sözcük bilgimizin ve sözcük dağarcığımızın geniş olması, çok olması günlük hayatta güzel konuşarak iyi bir iletişim kurmamızı sağlar. Çocuklar, biz size devamlı kitap okuyun, kitap okuyun, kitap okuyun diye söylememizin asıl amacı aslında bu. Ee, ne kadar çok kitap okursanız o kadar çok yeni kelimeyle karşılaşacaksınız ki bu öğrendiğiniz kelimeleri e, cümlelerinizde, bir arkadaşınızla konuşurken e, kullanırsanız kendinizi ifade etme şekliniz daha da genişleyecek ve daha da anlamlı olacak. Harflerden heceler ve hecelerden de sözcükler oluşur diyor. Evet, kalemimizi açalım hemen, örneğimizi yapalım. Evet, harflerden şu rengini de siyah yapalım bu arada. Şöyle yapalım. Mesela ne demiş? Harflerden heceler. Bakın, harfler birleşti, heceler oldu. Üç tane de farklı hece yazdım. Bak, harfler birleşti, hece oldu. Heceler, üç tane hecem var. Bunlar da birleşince yeni bir kelime oluyor sevgili çocuklar. Şunu ortaya alalım. Evet. Karışık olarak verilen hecelerden sözcükler oluşturalım etkinliğimiz var burada. Videoyu durdurun her zaman olduğu gibi. Önce sizler bulmaya çalışın. Önünüzdeki kitaba yazabilirsiniz ya da kitabınız yoksa boş bir deftere yazabilirsiniz sevgili çocuklar. Videoyu açtıktan sonra ben bunların e, kelime hallerini size söyleyeceğim. To, mo, o, bil. Doğrusu ne olacaktı? Hemen yazalım. Şöyle. O, yaptıklarımızı silebiliriz. To, mo, bil. Otomobil. Tin, nas, ret. Ne olacak çocuklar? N'yi büyük yazıyorum çünkü Nasrettin olacak bir insan ismi. Ma, dur, don.
Dondurma. Bunları ben kelime olarak söyleyeyim ama yazılış sırasını da buraya belirtelim. Birincisi don olacak. Durma. Rankafil. Ne olacak? Ka, ran, fil. Ma, ça, lık, şır. Ça, ma, şır, lık. Le, bizik. Bi, le, zik. Luk, yağmur. Yağmurluk. Doğru şekilde yapacağımız etkinlikler bu şekilde olması lazım sevgili çocuklar. Evet, bir tane daha varmış bu arada. Göklende ne olacak o da? Gök, de, len. Evet, bu etkinliğimiz bu şekildeydi. Hemen B etkinliğimize bakalım. Kutucuklardaki sözcüklerden anlamsız olanları işaretleyelim. İşaretleme kalemimizi çıkartalım hemen yeşile. Anlamsız olanlar hangisidir? Tek başına bir anlamı olmayan kelimeleri soruyor. <clears throat> Ancak dediğimiz zaman bir şey anlamayabiliriz. Top deyince kafamızda bir şekil e, beliriyor. Bunun anlamı var. Bu arada şöyle yapalım. Sadece kutucuklarını işaretleyelim. Ancak bir anlamı yok sevgili çocuklar. Top deyince bir şekil nesnemiz e, kafamızda beliriyor. Fakat deyince bir şekil belirmiyor kafamızda. Fil deyince bir hayvan geliyor aklımıza ama ile deyince bir şey gelmiyor. Sakal deyince aklımıza bir şeyler geliyor ama V deyince bir şey gelmiyor. Kuş deyince aklımıza bir canlı geliyor ama deyince bir şey gelmiyor. Yolcu deyince anlamlı bir kelime geliyor
Aklımıza ama gibi dediğim zaman hiçbir şey anlam ifade etmiyor. Ağaç da yine anlamlı kelime e, olarak aklımızda kalıyor sevgili çocuklar. Evet, B etkinliğimiz bu şekildeydi. C etkinliğine bakalım hemen. Tablolardaki sözcüklerden biri bir yönüyle diğerinden farklıdır. Hadi gelin farklı olanı bulalım. Hemen. Portakal, ayna, elma. Hmm, bunların ikisini yiyecek olarak algılayabiliriz ama aynayı değil. Lale, gül, çanta. Bunlara bir e, çiçek ismi diyebiliriz ama çanta diğerlerinden farklıdır. Eşek, tarak, inek. Gördüğünüz gibi inekle eşek bir hayvanken tarak değildir. Meyve, kamyon, e, otomobil, kamyon. Görmüş olduğunuz gibi otomobil ve kamyon bir araçken meyve diğerlerinden farklıdır. Bu da bu şekilde farklıları, farklı yönlerini e, bulduğumuz bir etkinlikti sevgili çocuklar. Haydi bakalım sıradaki etkinliğimiz neymiş?
Hemen yönümü değiştiriyorum. Şunları bu tarafa alıyorum. Evet, D'ye bakalım. Anlamlarıyla eşleştirelim diyor. Öncelikle kalemimizi açıyoruz. Bu arada önce siz yapmaya çalışın. Videoyu durdurun. Devamında biz yapmış olalım. Elbise, simit, koyun, kayık. Kelimelerimiz bunlar sevgili çocuklar. bir, iki, üç, dört numara yazabiliriz buna. Eti, sütü ve derisi için yetiştirilen evcil hayvan bunlardan hangisi olabilir? Tabii ki koyun diyebiliriz sevgili çocuklar. Kürek veya yelkenle yürütülen ufak tekneye de biz kayık diyoruz sevgili çocuklar. Bir giysi olan nedir? Elbise olarak sayabiliriz. Halka biçiminde genellikle üzerinde susam serpilmiş çöreğe de biz simit diyoruz sevgili çocuklar. Bu etkinliğimiz eşleştirme etkinliğiydi. Aşağıdaki sözcükleri cümle içinde kullanalım. Videoyu durdurup bunu istediğiniz şekilde e, belirtip yazabilirsiniz. Boş bir deftere ya da kitabınıza. Koltuk deyince aklınıza gelen içinde koltuk kelimesini geçen bir cümle yazmanızı istiyoruz. Mesela örnek verelim. Dün koltukların ayaklarını tamir ettim. Olabilir. Diş. Akşam yatmadan önce dişlerimi fırçalarım. Bilezik. Düğünde geline bilezik takıldı. Çiçek. Akşam eve gitmeden bir çiçek almalıyım. Araç. Bugün aracım yolda kaldı diye çeşitli cümleler kurabiliriz. Tabii ki büyük ihtimalle sizinkiler bunlardan farklıydı. Aşağıdaki görselleri adlarıyla eşleştirelim dediği zaman ne yapıyoruz? Hemen şunların yanına bir numara verelim. bir numara, iki numara, üç numara, dört numara, beş numara, altı numara, yedi numara, sekiz numara. Çocuklar eşleştirmelerde genelde bu, bu yöntemi kullanırsanız karışıklıkları önüne geçmiş oluruz. Şimdi kazak buradaki şekillerden hangisi olabilir dediğim zaman hemen gösterebiliriz ama önce videoyu durdurun. Sizler eşleştirmeyi yapmaya çalışın. Kazak bu olabilir, ayna bu olabilir, çay bu olabilir, vazo bu olabilir. Yanındaki sayıları yazıyorum bu arada. Ağaç bu olabilir, bisiklet bu olabilir, olta bu olabilir ve saksı bu olmalı çocuklar. Evet, F etkinliğimiz bu şekildeydi. Şimdi sırada test etkinliğimiz var. Test etkinliklerini şöyle gösteriyorum ama yapmıyorum çocuklar. Testleri sizler eğer konuları öğrendiyseniz herhangi bir test kitabından da bunları yapabilirsiniz. Biz konu çalışmaları yapalım. Hemen gelelim şuradaki ikinci konumuz sözlük sırasına. Evet, bugün ikinci konumuz olan sözlük sırasına bir göz atalım.
Ne diyor? Bilgi kutumuzu bir okuyalım. Sözcüklerin anlamlarını bulmak için sözlükten yararlanırız. Evet, sözlükler alfabemizin ilk harfi olan A'dan başlayıp Z'ye kadar olan kullandığımız kelimelerin yazıldığı bir kitapçık ya da kitap diyebiliriz. Sözlükte sözcükler alfabetik sırayla dizilmiştir. Şimdi söyledim. Mesela hızlı, deniz, balon bu sözcüklerin sözlük sırasına göre dizilişi nedir? Hemen biz kendimiz bulmaya çalışalım. Evet. Baş harflerine bakıyoruz sevgili çocuklar. H, D ve B. Şimdi alfabeyi sırasını daha önceki videolarımızda öğrenmiştik. İlk geleni başa yazıyoruz sözlük sırasına göre. Görmüş olduğunuz gibi sırayla başlayabilirsek A, B, bakın B'yi kullandım. Hemen balon yazıyorum. Sonra bunu yaptım. C, Ç, D, bak D ile yaptım. Deniz. E zaten sonuncusunu saymaya bile gerek yok. Bir tane kaldığı için hızlıyla bu şekilde yazmam gerekiyor. Alfabe sırasını iyi öğrenmemiz gerekiyor sevgili çocuklar. O yüzden bolca bakmadan boş bir defterinize A'dan başlayıp Z'ye kadar yazabiliyorsanız siz bu işi kapmışsınız demektir. Aşağıdaki sözcüklerin ilk harfine bakarak alfabetik sıraya dizelim diyor. Her bir kutuyu kendi içinde değerlendiriyoruz çocuklar. Zil, yüzük, obur. Tabii ki bütün etkinlikleri ben okuduktan sonra videoyu siz durduruyorsunuz. Siz sıralamasını yapıyorsunuz. Daha sonra ise videoyu açtığınızda kontrol ediyorsunuz. Zil en sonda olacak. üç, bir, iki, üç sayılarını yazacağım için üçten de başlayabiliriz. Yüzük Z'den bir öncesi, O diğerlerinden daha önce. Işık, gül, alabalık. Alabalık bir kere A ile başladığı için ilk harf. Bakalım B, C, Ç, D, E, F, G. Bakın ilk harfi G. H, I, I. Bakın I. Gördüğünüz gibi sıralama bu şekilde. Nane, bal, lale. Bakın baş harflerine bakıyorum sadece. A, B. Bakın B. Birinci sırada bu, bu var. Bunu yaptık. C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L. Bakın N ile L'ye de gözüm var. Hangisi önce geliyorsa onu yazıyorum. Sonra geriye kalanı yazıyorum buraya. Baktığınız zaman C'nin en başlarda olduğunu, V'nin de en sonlarda olduğunu biliyorum. E mantı da arada kaldı. iki numara. Jale, sağlık, çadır. Çadırın görmüş olduğunuz gibi ilk sırada olduğunu biliyorum. J mi S mi? J'nin daha önce olduğunu biliyorum. Bazen saymadan da yazabilirsiniz çocuklar. S'nin en sonda olduğunu gördüm. E, Ü, T. E'nin baş harflerde olduğunu gördüm ve bir numara yazdım. Yapalım. E'den sonra F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L. Bu arada Ü ile T aklımda. İlk söylediğim harf hangisi ise duracağım hemen.
J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T. T. İlk T'yi söyledim. Evet. iki numara. Daha sonra bir tane kalan bunu yapıyoruz. Evet, sözlük sıralamasını yaparken alfabeyi bilmemiz, sıralamasını bilmemiz yeterli sevgili çocuklar. Sıralamalarını hemen yapalım. Baş harflerini yazacağım çocuklar ben burada. Sizler de defterlerinize bunları yapabilirsiniz. Videoyu durdurup başlayabilirsiniz. Ee, gitar, defter, çatal. A, B, C, Ç. Baş harflerini yazayım anlarsınız. Çatal diye uzun uzun yazmıyorum. Ç'den sonra D ve en son G. Gitar. Para, yedi, toprak. Bir kere Y'nin sonda olduğunu biliyorum. Şimdi ikisi kaldı. O, Ö, bakın illa A'dan başlamama gerek yok. O, Ö, P, R, S, P. Bakın P'yi saydım. P en başta. P, R, S, Ş, T. Gördüğünüz gibi T ikinci sırada. Kare mi, sarı mı, öykü mü? K mi, S mi, Ö mü? A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K. Bakın K'yi ilk başa yazıyorum. L, M, N, O, Ö. P, R, S. Gördüğünüz gibi B en başta olduğunu biliyorum. Bir süre sonra yaptıkça bunların daha önce olup olmadığını göreceksiniz. İ ve Ş olarak bunları da yazalım. Baş harflerini yazdım ama siz hepsini yazmanız gerekiyor. Sözlük sırasına göre yazalım dediği zaman bu da yine aynı etkinlik. Bol bol etkinlikler yazabilirsiniz. Bakın isterseniz kendiniz de etkinlik oluşturabilirsiniz. Hemen ailenizdeki kişilerin isimlerini yazıp sıralama yapabilirsiniz. Ya da bir arkadaşınızı yanınıza çağırıp de ki bana altı tane kelime söyle. Hemen onları yazın. Şimdi bunları sıralama vakti deyip ilk başta hangisi olduğunu yazabilirsiniz. Kendinize böyle bir etkinlik yaparak bu konuyu çok rahat öğrenirsiniz çocuklar. Evet, A ile başlayan anteni yazdım. Uzun uzun yazmıyorum. B ile başlayan bebek. Sonra bakıyorum. Bir kere hani Y'nin en sonda olacağını biliyorum. Bildiklerimi böyle uç noktadakileri eliyorum. Şimdi O, M ve P harfleri kaldı. Şimdi sırayla gidelim. Ee, A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M. Bakın M'yi yaptım. Devam ediyorum. N, O, bak O'yu da yaptım. Ö, P, P. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapıyoruz. İlk baştaki harflere baktığın zaman T, E, S, M, H, Y. Burada E'nin daha önce olduğunu gördüm. Bir de Y'nin en sonda olduğunu gördüm. Bu ikisini hemen bulduktan sonra devam edelim. E, F, G, yumuşak G, H, H'yi yaptım. Gözüm bu üçünde şimdi. I, I, J, K, L, M, M'yi de yaptım. Şimdi S ve T kaldı. O, Ö, P, R, S. S'yi yaptım ve son olarak T'yi de buraya yazıyorum. Evet çocuklar, burada kullandığım iki yöntemi de kullanabilirsiniz. İlk başlarda olabildiğini gördüğünüz harfi en başa, en sonda olabilecek olan harfleri en sona yazıyorsunuz. Daha sonrasında ise e, alfabe sırasına göre baş harflerini gözünüzde üçünü de dördünü de kontrol ediyorsunuz. İlk hangisini söylediyseniz sıra onda demektir. Hangisi alfabetik sıralamada diğerlerinden sonra gelir? Yani en son yazacağımız olan hangisidir diyor. K mi, S mi, V mi? Hemen V'yi gördüm, direkt işaretledim bile. Gördüğünüz gibi K ve S, K ortalarda, daha sonra S geliyor ama V, Y, Z. En son üç taneden bir tanesi V harfi. Bu şekilde yapabiliriz. Tabii bunun farklı etkinlikleri de var. Onu birazdan göstereceğim. Sözcükler alfabetik sıraya göre dizilmiştir diyor. Hangisinde doğru bir şekilde dizilmiş bir bakalım. Alfabetik sıraya göre şöyle yapalım. D, I, M. Şimdi baktığınız zaman A, B, C, Ç, D doğru. H, I, I, I doğru. J, K, L, M. Bu doğru. O, Ö, P, R. Bak O'dan sonra R geliyor. Burada bir yanlışlık yapılmış. Doğru yanlış yöntemimizi yapıyorduk. D, C, A, B, C, D. C'den sonra D gelirdi. Başta olması lazımdı. Bu da yanlış. Bakın yanına D, Y, Y ya da artı, eksi, eksi yöntemini de kullanabiliyoruz ve hemen cevabın A olduğunu gördük sevgili çocuklar. Evet. Şimdi ise sıramızda satır sonuna sığmayan sözcükler var. Bunu da yapıp videomuzu sona erdiriyoruz. Hemen günde üç konu yeterli. Evet, satır sonuna sığmayan sözcükler. Çocuklar, hecelere ayırmayı öğrendiysek bunu çok kolay bir şekilde yapabiliriz. Nasıl olduğunu hemen gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi bakın e, buzdolabı yazıyor burada ama nasıl ayıracağız acaba? Buz, do, la, b. Ne yaptım aslında ben burada? Buz, do, la, b. Hecelerine ayırdım çocuklar. Şimdi hecelerine ayırdıktan sonra bilmemiz gereken birkaç kural var. Bunları söyleyelim. Şimdi ben şu kutunun içine yazacağım zaman, e bu bizim defterimiz olsun. Şöyle yazıyorum. Şurası.
Burada diyor ki buz. Buz. Yazabiliyor muyum? Hece bölünmez bu arada. Hecenin hepsini yazabiliyorsak yazıyoruz. Buz. Tamam, bunu yazabiliyorum. Sonra sıradaki do. Do'yu yazacağım. Tamam, bu da sığdı. Şimdi la yazacağım. Bakın la'yı L buraya A, B. Buzdolabı şeklinde yazamam. L'yi bölmüş oldum. Bakın L'nin L harfini buraya, A harfini aşağı yazarsam eğer bu yanlış olur. Heceleri bölmeden sığabiliyorsa yukarıya, sığ, sığamıyorsa bakın burada ne oldu? L, A sığmadı. O zaman L harfini de yazmıyorum. Çizgimi koyuyorum. Evet. L, bu aşağı yazıyorum. Buz, do, la, b şeklinde yazdım. Gördüğünüz gibi bu birinci kuralımızdı. Evet. İkinci kurallardan bir tanesi de şu. Bunu hemen yazalım. Şimdi öğretmenim, bu okulum nasıldı hecelerine? O, kulum. Şimdi şöyle bir kutu yaparsak. Şöyle yapalım, evet. Şimdi şuralara yazdım. Şuradan devam ediyorum. O yazdım. Çizgi başka sığmıyor diye kulum. Evet. Hecelerine doğru ayırarak e, sığdığı kadarıyla yazdık. Ama bir kuralı atladık burada. Çocuklar, yukarıda eğer tek harf kalıyorsa sığsa bile yazmıyoruz. Yani bakın burada O sığıyor ama tek harf. Tek harf olduğu için doğrusu nasıl onu da gösterelim. Buraya nokta nokta yazdım. O sığıyordu ama tek bir tane olduğu için mecbur hepsini aşağıya yazıyorum sevgili çocuklar. Evet. Bu da ikinci kuralımızdı. Üçüncü kuralı biraz önce söylemiştik zaten. Ne diyor? Yazı yazarken bazı sözcükler satır sonuna sığmadığında sözcük hecesinden ayrılır. Yani heceyi bölmeden ayırmalıyız. Ve kısa çizgi koymayı da unutmuyoruz sevgili çocuklar. Şu kısa çizgilerimiz böldüğümüzü anlatıyor. Onları koymayı unutmuyoruz. Üç kuralımız vardı. Neydi? Kısa çizgimizi koyuyoruz. Hecelerinden ayırıyoruz. Hece bölünmez. Ve bir de yukarıda tek bir tane harf kaldıysa onu orada yazmıyoruz. En alta yazıyoruz. Evet. Şimdi A etkinliğine baktığınız zaman hecesini örnekteki gibi ayıralım diyor. Mesela Atatürk. Nasıl ayıracağım? Hatta biraz büyütelim bunu. Şöyle yapalım. Evet. Atatürk'ü nasıl yazacağız şimdi çocuklar? Şimdi şuralardan başlayalım. A hecesi sığdı. Şimdi Ta hecesinde. Ta, şimdi Türk hecesi sığmayacak. Mecbur şuna kısa çizgimi koyup Türk'ü buraya yazıyorum. A, Ta, Türk. Hem de hecelerini bölmemiş oluyorum. Pratik. Bakın burada I söylüyor gibi oluyoruz ama bu kaç heceli bu arada? A ve I. İki sesli harf olduğu için pratik. Evet.
O zaman nasıl ayıracağız? Mecbur iki tane olduğu için prayı buraya yazacağız. Bak T harfi sığsa bile hece bölünmezdi. Tik aşağı yazılıyor sevgili çocuklar. Güneşlik. Güneşlik. Şimdi buna göre yazacağım. Gü yazdım. Neş yazdım. L sığsa da diğerleri sığmadığı için lik şeklinde alta yazıyoruz. Tabii ki bunu şöyle de yazabilirsiniz çocuklar. Güneş de aşağı yazılabilir. Güneşlik. Bu şekilde de yazabilirsiniz. Burada bilmemiz gereken noktayı bir kere daha hatırlatalım. Hecelerini güzel bir şekilde ayırıyoruz. Heceler bölünmeden, yani e, K, L ve C hecesi var. K hecesinden sonra L hecesini yazacağız ama L'yi şöyle yazamam. L buraya, E buraya yazamam. Heceleri bölemem ve bir de yukarıda tek bir harf kaldığı zaman mesela üniforma. Ü çizgi ni forma. Bu hatalıdır çünkü tek bir harf yukarıda bırakılmaz sevgili çocuklar. Ya yanına üni yazacaksın ya da ü'yü ü'yü aşağı koyacağız çocuklar. Evet, satır sonuna sığmayan sözcüklerle ilgili bu etkinlikleri de şöyle gösterelim. Şunları da sizlerin defterinize ayırmanızı isterim sevgili çocuklar. Yine aynı şekilde e, burada yanlışlıklar verilmiş. Mesela e, doğru hecede ayırarak yeniden yazalım. Mesela burada da bu arada yukarıyı gösterdik ya, aşağıda da tek harf bırakılmaz çocuklar. Bakın vide o demiş değil mi? O aşağıda tek başına bırakılmaz. Ya şöyle yapmam lazım. Bunu gösterelim hadi. Şuraya yazalım doğrusunu. Ya V, D, O yazıp hiç kesmeyeceğiz. Ya da V, D, O. D sığsa bile aşağıda tek kalmayacağı için D'yi de aşağı yazacağım. Bu şekilde bunları yapabilirsiniz. Buzdolabı. Bakın buzdo la hecesini gördüğünüz gibi bölmüş. Gel inlik değil, G lin. Lin, lin hecesinin bak l burada, in burada olmuş, yanlış. Tek harf yukarıda bırakılmaz, yanlış. Gördüğünüz gibi. Buradaki hangisinde yanlış bölünmüş çocuklar? Direkt göstermeniz lazım. Bakın yukarıda tek başına bir tane kalan sözcük bırakılmazdı, yanlış. Evet çocuklar, bugün görmüş olduğumuz bu etkinlikleri e, evde bolca farklı kaynaklardan ya da bu videoyu tekrar edip birine anlatarak da öğrendiklerinizi e, kalıcı hale getirebilirsiniz. E, bir sonraki telafi eğitim videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.